Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de şöyle arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz örüyorum. Modelimiz 2 düz 2 ters üzerine kuruluyor. Yani bence lastiğe de gerek yok. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp ön yüzden modelimizi kurduk. Başladığımız gibi bitirdik. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 2 ters. Kenar ilmeğimi ters örüp ikinci sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki 2 ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Burada eksiltmiş olduğumuz ilmek sayısını şöyle arttırarak yerine getiriyorum.
2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar sıradaki iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Burada bir arttırma yaptım. 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar iki tane düz ilmeğim var. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum iki ilmeğimi. Burada bir arttırıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi yine düz ördüm. İpi benden yana alarak şimdi burada doladığım ilmeğime geldi sıra. Bunu ters öreceğim ama arttırma yaparak. Bir kez ördüm, bir doladım, bir kez daha ördüm, 3 oldu. Bir doladım, 4 oldu. Bir kez daha ördüm, 5 oldu. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardık. Burayı biraz gevşek örmeniz gerekiyor. Ön yüzde anlayacaksınız neden dediğimi. Daha sonra kalan ters ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alarak tekrar dolamış olduğum ilmeğimi bir kez düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. 3 oldu. Doladım, 4 oldu. Tekrar ördüm, 5 oldu. Kalan ters ilmeği ters ördüm. 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar doladığım ilmeği bir kez ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Tekrar doladım ve bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardık. Pardon, burada bir tane daha ters ilmeğim vardı. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamlıyorum. Dördüncü sırayı arka yüzden tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 2 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi burada 5 tane ilmek arttırmıştım. Bunların 5'ini birlikte öreceğim. Şöyle bakın, arka kanadından örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpim ayrıldı. Evet. Onun için arka yüzde ilmekleri dolarken burayı biraz gevşek örmemiz gerekiyor. 2 ilmeğim ters.
İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi tek olarak düz ördükten sonra dolamış olduğum 5 ilmeğimin 5'ini birlikte şu şekilde alıyorum. Örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi düz ördüm. Ardından bu 5 ilmeğimin 5'ini birlikte şöyle öreceğim. Arka kanadından örüyorum. Hepsini birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. 5. sıramızdı bu. 6. sıra arka yüzdeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 düz, 2 ters yani. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği, pardon, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım arka yüzde. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu 6 sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki çok kendini belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Şöyle ilk sıramızı bir kez daha hatırlayalım. Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıp 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2 ilmeğim ters, 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters, 2 düz, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Evet, eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Aynı işlemleri yapacağız. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz zaten gayet kolay. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereceğim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe üst üste gelince bu şekilde duruyor. Başta da dediğim gibi bence lastiğe gerek yok. Modelimiz iki düz iki tersten oluştuğu için zaten lastik gibi duruyor. Kıvrılma da yapmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz modeli. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine atkı bere yapımında, ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.